Melekler çağırıyorlar, artık nimet daimidir, ebedidir. Bundan sonra ölüm yok, hastalık yok, üzüntü yok. Cehennemde saadete oturunuz. Ehli cennete, evet. Ele illa mevtetenel ula ve ma nahnu bimuazzebin. Biz muazzeb olamayız derler. İnne hâzâ. İşte Halik-i kainat lisanı ile melekler diyor inne hâzâ lefevzul azîm. Ve inne hâzâ lehuvel fevzul azîm. Fevz-i azim. En azim bir nimet işte bu. Cennete girmek, bir de cennete daimi olmak. Bu nimetlere nail olmak. Lemisli hâzâ felyamelil âmilûn. Lemisli hâzâ. Bunun gibi, böyle bir nimeti elde etmek gibi felyamelil âmilûn. Dünyada amel etsinler. Dünyada amel, amal ile meşgul olmak isteyen, dünyada saadeti elde etmek isteyen, bunun için amel etsinler. Ezâlike hayrun nüzülen em şeceretüz zekûm. Bu mu hayırdır? Nüzül, misafir gelir de daha yemek içinceye kadar bir kahvaltı çıkarırlar. Nüzüldür. Tabii o kahvaltı sofra kuruncaya kadar daha büyük olur. Ehli cennet için bu nüzüldür. Çünkü buraya geldikten sonra cemal-i ilahi var, tecelliyat-ı ilahiye var, vısal-i ilahi var ki bunlar hepsi geri kalır. Ehli cennet için nüzül bu. Em şeceretü zekkum. Ehli cehennem için de zekkum ağacı. Zekkum ağacı diyor tefsir. Bu ağacı, kedi, Arabistan'ın sahralarında bulunuyor. Bir de bunun bir hassası var, insan el temas etti mi vücudu şişer, hastalık ebedi kalır. Böyle pis bir ağaçtır. Bu ağacın kökü cehennemin dibindedir. Onun yaprakları, semereleri bütün cehennemilerin bulunduğu yerlere kadar intikal eder. Bu neye benzer bak. Şimdi orada itiraz edenler efendim, cennet, cehennem ateştir. Ateş ağacı yakıyor. Ağaç nasıl olur cehennemde olsun? Evet, cehennemin ateşten halk olan mahluklar var. Aynı dünyada da semender namında bir kuş var ki ateşten halk oluyor. Ateşten halk eden Allah bir ağacı ateş içinde de muhafaza edebilir. Bu ceza cevap bu. Bir de bunun naziri olarak ehli cennet içinde var. Ehli cennet içinde tuba ağacı var. Tuba ağacı aynen böyle cennetin aslındadır kökü. Onun dal budakları bütün cennetlilerin kölgelerinde Ölüme gidiyor. İşte ehli cehennem için nüzul olan şey şeceretü zekumdur. Bu mu hayırlıdır yahut bu mu? Ey insan, cehenneme giderken bunu yiyeceksin. Bunun üzerine diyeceksin. Su içersen bu azabı görürsün. Cennete giderken şecere-i tube'yi görürsün. Nimet-i ilahiyeyi görürsün. Muhakeme et senin için bu yakın olan dünyanın birkaç gününde hangisine sarf etmek lazım gelir erbab-ı akıl için? İnna cealnâhâ fitneten lizzâlimîn. İnna biz azîmüşşân cealnâhâ yaptık bu şeceretü zekûmü. Şeceretü zekûmü burada beyan etmek fitnetun lizzâlimîn. Zalimlere bir fitne olsun. Zalimler olan yani kafirler için bir fitne, bir imtihanlarıdır. Sonra da imtihandır, kabul etsin. Çünkü onlar kabul etmediler. Ağaç böyle olmaz ateşte. Bir fitneye sebep oldu. Bir de azaba sebep oldu. Beyan ediyor o şecere-i zekûmü. İnneha şeceretun tehrucu fî aslil cehîm. Dünyada zekum benzeyiştir. O zekuma benzemiyor. Her şeyin benzeyişi var. Bütün bu nimetleri gördüğümüz hepsinin benzeyişi, isimler cennette var. Fakat bu da değildir. İnneha şeceretun, şeceretü zekum bir ağaçtır. Tehrucu fî aslil cehîm. Cehennemin kökünden, karinden, derininden zuhur ediyor. Derininden zuhur ediyor, dal budak etrafa veriyor. Fel'uha, onun yemişi, başakları, keennehu rusu'ş şeyatin, sanki şeytanların kafalarıdır. Şeytanın kafası, tefsir diyor, şeytan bir nev yılanın ismidir. Bir nev yılanın ismidir ki, kısadır boyu, zehri daha kuvvetlidir, kendini atıyor ve deliliyor. Böyle bir yılan vardır. Evet. Onların kafası, insan çünkü ikrah ediyor, gözünde ne kadar ikrah ederse bu da böyle geliyor. Ve ona benzer yani. فَاِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا. Bu cehennem ehli bu ağaçtan yiyorlar. فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ. Meli yine geliyor. Karnını doyururlar bundan. Başka bir şey yok. ثُمَّ اِنَّ لَهُمْ عَلَيْهَا لَشَوْبًا مِنْ حَمِيمٍ. Ondan sonra da bir miktar şev, bir miktar hamim, sıcak su. Hamim demişler ki sıcak sudur, cehennemin haricinde akar, ehl cehenneme götürürler, onu işlettirirler. Demişler ki cehennemin içindeki pislikler de toplanıyor oraya, onu da demişler. Bunu içiyorlar, yiyorlar bu şeceret-i zekumi, sonra sümme inne lehum aleyhâ leşevben min hamim, hamim leşevben min hamim, hamimden de yiyorlar. Şev bir kısım diyor, mahlut. Mahlut yani.
Sümme inne mercahum leylel cehim. Sonradan cehime tekrar avdet ederler. Yani nasıl hayvanları getirirler, çeşmeye sulandırırlar, tekrar getirirler. Bunları da çıkarırlar, bunları içtirirler, sonra cehenneme yine avdet ederler. İnnehum elfev âbâehum dâllîn. Bunların cezası innehum elfev. Onlar bulmuşlar âbâehum, âbâ ve ecdadını dalalette. Âbâ ve ecdadını dalalette bulmuşlar ve ona ittiba etmişler. İttiba böyle fenadır. Fehum alâ âsârihim yuhra'un. Onlar âbâ ve ecdadının asarı üzerine hareket ediyorlar. Yani taklit, insana Allah-u Teala akıl vermiş. Akıl temyiz eder farkı iyi fenayı. Benim babam böyle yapmıştı, ben de yapayım. Babam belki hatadır dedi. Evet. Yahut filan adam böyle yapmıştı, ben de yapayım. İşte bu onun cezasını çekiyorlar bunlar. İslamiyet'e muhalif hiçbir şey ne görmüş ne biliyor. Ancak delili nedir? Babam böyle yapıyordu, bize onların asarı üzerindedir. İşte bu insanı dalalete götürür diyor Cenab-ı Hak. وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ اَكْثَرُ الْاَوَّلِينَ. Böyle aba ve ecdadım böyledir, ben de öyle yapıyorum. Bu söz onların çoğunu, evvelkilerin çoğunu böyle edlal etmiştir. Ne vecedna âbâena evet. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنْذِرِينَ. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا biz azim-i şan gönderdik. فِيهِمْ بَعْدَمَا ضَلُّوا وَأَضَلُّوا. Bu dalaleteden sonra da birçok peygamberler gönderdik. İnsanları doğru yola hidayete getirmek için birçok peygamberler gönderdik. Ve o peygamberlerin elinde kanun-i ilahiyi verdik. Bila teşbih mesela hükümet bir valiyi gönderir bir vilayete. Onun eline de kanunu verir, bu kanunu oraya tatbik et. Sen oranın memurusun. Halikimiz de münasip gördüğü ile Resul-i Ekrem'den sallallahu aleyhi ve sellem evvel mevki'iydi. Her tarafın peygamberi ve ayrı geliyordu. Orada o tarafa bir peygamber göndermiş, işte Allah'ın valisi mahlukatın üzerine. Onun eline talimatname kanun da vermiş, o da o zamanki malumat. Resul-i Ekrem'in de bu Kur'an azim-i şan. Yani aklı-i selimin kabul ettiği asarlardır bunlar. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا ف۪يهِمْ مُنْذَرِينَ. Biz azim-i şan onlara birçok peygamberler gönderdik. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةَ الْمُنْذَرِينَ. عَاقِبَةُ الْمُنْذَرِينَ. Fenzur bak ey Habibim ekmeler Resul ve bak onlara da anlat keyfe kâne nasıl oldu akıbetül munzerin. O munzer olan nasihati kabul etmeyenlerin akıbeti ne oldu?
İlla ibadallahil muhlasin. Ancak halis olanlar kurtuldular. O biriler hepsi azaba giriftar oldular. Bu Sure-i Celile'de 7 tane kıssa var. Mücmel bahsediyor. Onların ahvali başka yerlerde mufassal gitmiştir. Burada zaten gaye budur. İşte peygamber geldi, tebliğat yaptı, dinlemediler, kahr-i ilahiye giriftar oldu. Bu hepsinde mevcuttur. Beyan ediyor. Bize de diyor ki Cenab-ı Hak, bu kadar insanlar halk ettim, peygamber yaptım, kitap verdim, inanmadılar, kahr-ı gazaba giriftar oldular, gittiler. Yani siz de peygamberinize böyle yaparsanız, kahr-ı gazap size muhakkaktır. Ancak rahmeten lil alemin geldiği için zahiri olan az olsa bile zaten o kahr-ı gazap da, o ölüm helaket de ceza o değildir. O delalet ediyor ki cezası kıyamette ebedi vardır. Yoksa dünyada helak olmak, ölmek zaten tabiidir insan için. Ölmek bir kaziye-i tabiiyedir. Ölmekten kimse halas olamaz ya. Nihayet onların birden toplu olarak böyle felakete gitmesi ahirette de azab-ı elime giriftar olduğunu işarettir. وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ. وَلَقَدْ نَادَانَا bizi çağırdı. Nuh Aleyhisselam. Nuh Aleyhisselam'ın ismi Abdülgafar'dır. Nuh Nuh'dan geliyor. Ah-u figan edici. Allah'a karşı çok ah-u figan ettiği için Cenab-ı Hak Nuh dedi Kur'an-ı Azimüşşan'da ki öyle ölü sever diyor. 950 sene kaldığı için en ikinci Ebu'l-Beşer'dir. Nuh Aleyhisselam nadana bizi çağırdı, bizi davet etti, dedi ya Rabbi bu artık bunlardan evlatları da mümin çıkmaz. Bak efendim 950 sene büyük bir zamandır. Bunlar büyük geldiği kavmi o kadar zalim bir kavmiydi ki Nuh Aleyhisselam tebliğat yapardı, hiç dinlemezlerdi. Yapardı, hiç dinlemezdi. Nihayet son zamanda gîretullah'a tutunmaya başladı. Birisi oğlunu götürmüş yanına. Oğlunu demiş ki bak bu ihtiyarı görüyorsun. Benim babam da vaktiyle beni getirdi, ona gösterdi. Bu yalancıdır, hilekardır, peygamberim diyor, sakın hiç inanma onu. Gîretullah'a kim bilir ne dokunur. Oğlu da babasından daha bir edepsiz, aldı ağacı ya babasının elinden Nuh Aleyhisselam'a birkaç tane ağaç vurdu. Bunun nihayeti Gîretullah'a dokundu. İrade-i ilahiye Nuh Aleyhisselam'ın kalbine zuhur etti ki dua et. Onlar çünkü Allah emretmese duayı da dua etmezler.
Evet. Şimdi dua etti. Dedi ya Rabbi, bu kadar sene devam etti, bunlar iman etmediler. Fakat bunların evlatları da iman etmeyecekler. Bak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öyle dua etmedi. Dedi ben ümit ediyorum onların evlatları da mümin çıkacak. Vessalatu vesselamu ala eşrefil.